Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, halka arz olacak şirketleri paylaşmaya devam ediyorum. Benim kanalımda zaten bunları görebiliyorsunuz, takip edenler bilir. Şimdi arkadaşlar halka arzlar e, tabii ki biz bunlara girmeliyiz. Ama bugünkü videomuzun konusu biz halka arzlardan daha çok tavan serisini e, görmek istiyoruz. Daha çok para kazanmak istiyoruz. Peki buradaki avantaj ne? Yani hangi halka arza biz gire, girmeliyiz? İki tane konu var arkadaşlar. Bu iki duruma da açıklık getirmek istiyorum. Şimdi halka arzlarda arkadaşlar dağıtım yöntemi çok önemli. Dağıtım yöntemine baktığınız zaman eşit dağıtım yoksa oransal dağıtım mı? Biz buna dikkat edeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu bu. Ben buna bir güzelce açıklama getireyim arkadaşlar. Yani ne olduğunu söyleyeyim sizlere. Siz de ona göre arkadaşlar bir şirket halka arz olduğu zaman dağıtım yöntemini paylaştığı zaman ona göre girersiniz ve inşallah bol kazançlar elde edersiniz. Şimdi dağıtım yöntemi oransal dağıtım olduğu zaman oransal dağıtım ne demek? Yani benim gözümde, yani herkesin anlayacağı şekilde anlatıyorum. Parayı veren düdüğü çalar arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani ne kadar çok parayla girerseniz size o kadar fazla hisse verir. Yani hisse sayısı, size verecek hisse sayısı sizin paranızla vereceğiniz, yatıracağınız paranızla orantılıdır. Yani örnek veriyorum, siz yüz bin lira para yatırırsanız size vereceği arkadaşlar oranla bin T L yatırırsanız size vereceği oran arasındaki fark gibidir. Yani milyonluk, daha doğrusu büyük yatırımcılar içindir arkadaşlar bu. Yani bizim gibi küçük yatırımcıların alabileceği, girebileceği halka arz hissesi değildir. Bunu baştan size söyleyeyim. Yani sizin az paranız varsa bu hisseye hiç girmeye gerek yok. Hiç risk almaya gerek yok. Bu halka arz hisselerinin yanından hiç geçmeyin bile. Ve arkadaşlar en kötü yanı ise oransal dağıtımda en kötü yanı hisse serisinin tavan ne zaman bozacağı belli değil. Ve ortalama arkadaşlar yapacağı tavan da üç dört tavandır. Onu size açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Yani maksimum size yapacağı üç dört tavanda bozar ve yine arkadaşlar orada tahtacı dediğimiz büyük parası olan kodaman adamların elindeki paralar arkadaşlar hisseyi kaldırırlar, indirirler. Ve arkadaşlar elinizdeki parayı da eğer ki siz girerseniz o parayı da elinizden alırlar. Yani orada kazanç elde edemezsiniz. Onu size söyleyeyim. Peki biz hangisine gireceğiz? Bizim ekmek kapımız hangi hisse? Eşit dağıtım arkadaşlar. Halka eşit dağıtım verildiği zaman herkese, bana, sana, Ali'ye, Veli'ye, Ayşe'ye, Fatma'ya, herkese eşit lot verir. Yani eşit hisse verir arkadaşlar. yirmi tane hisse de verebilir, on beş tane hisse de verebilir, bir tane hisse de verebilir. Ama herkese eşit hisse verir. O yüzden arkadaşlar biz bu tür halka arz olacak şirketlere ortak olmalıyız, girmeliyiz borsada. Biz para kazanmak istiyorsak arkadaşlar eşit dağıtımlı olan hisseleri tercih etmeliyiz. Peki neden? Arkadaşlar herkese eşit dağıtıldığı için ve ortada e, bir tahtacı grup olmadığı için, yani para bir kişinin elinde olmadığı için, bütün halkın elinde olduğu için ve hissenin arkadaşlar e, tavan serisi minimum yedi tavan gider arkadaşlar. Öyle açık ve net söyleyeyim gerçekten. Minimum yedi tavan gider. Siz bin liralık bir parayla girdiğiniz zaman ortama, ortalama o paranızı neredeyse iki, ikiye katlıyorsunuz. bin yedi yüz bin sekiz yüz lira para kazanıyorsunuz değerli dostlar. O, yani size söyleyeceğim şey kesinlikle ve kesinlikle dağıtım yöntemlerine, hisselere girerken halka arz hisselerine dağıtım yöntemi oransal mı yoksa eşit dağıtımdı, buna dikkat etmenizde fayda var. Yani siz e, ortalama ayda arkadaşlar üç tane sağlam hisse halka arz olacak oran, oransal değil eşit dağıtım hissesine girerseniz bin lira paranızı arkadaşlar çevirirseniz ayda zaten bin beş yüz ortalama iki bin lira para kazanıyorsunuz. Varsayalım iki bin lira para kazandınız orada halka arz grubunda. Ve arkadaşlar bunu her ay yaptığınızı yapabildiğinizi düşünün. yirmi dört ile çarptığımız zaman ayda arkadaşlar yirmi dört, yirmi binler, yirmi bin T L ile yirmi dört bin T L arasında para elde ediyorsunuz. Tabii ki halka arzlara girdiğimiz zaman arkadaşlar ne amaçla halka arza girdiğiniz de çok önemli. Siz yatırımcı olarak mı giriyorsunuz yoksa arkadaşlar tavan serisini yakalayıp paranızı kazanıp oradan çıkmak mı istiyorsunuz? Hisselerin durumuna göre, şirketlerin faaliyet raporlarına göre, yaptığı işlere göre, yatırımlara göre ne amaçla halka arz olduklarına her zaman bakmalısınız. Şir- şirket arkadaşlar borçlarını kapatmak, hacizlik durumlarını ortadan kaldırmak ve arkadaşlar çeşitli araç, yeni araç gereçler almak, modernleşmek, işte biraz daha gelişim göstermek için mi yapıyor? Yoksa Ar Ge geliştirmelerini, ithalat, ihracat faaliyetlerini sürdürmek ve yeni yeni üretimler yapmak arkadaşlar, yeni üretim alanlarını oluşturmak için mi bunları halka arza giriyorlar? Bu tür şirketlerin arkadaşlar faaliyet raporlarına, yaptıkları işlere arkadaşlar, şirketin sahiplerine, bir de bu şirketin sahibi kim, daha önce hangi işler yapmış, batmış mı, çıkmış mı, Türkiye'de arkadaşlar hangi işler yapmış, yurt dışındaki bağlantıları ne, ne işlerle meşgul, bu tür şeyleri araştırarak şirketlere, halka arzlara gireceksiniz. Eğer yatırımcıysanız arkadaşlar hisselerinizi ben zaten size söylüyorum. Eşit dağıtımlarda kademeli satışlar. beşinci altıncı tavanda arkadaşlar yavaş yavaş satış yapmaya başlayın. Kendinize her zaman garantiye alın. beşi örnek veriyorum yirmi tane hisse size verilmişse altıncı örnek veriyorum altıncı tavanda e, siz beş tanesini bir satabilirsiniz. yedinci tavanda beş tane on tane hisse kalıyor elinizde. on tanesini de satmış oluyorsunuz. Geri kalan on hisseniz de yatırımlık olarak alsın. Zaten arkadaşlar sizin amacınız yatırımsa on tane hisse her zaman bırakın. Ama Siz sadece e, paranızı alıp o hisseden çıkmak istiyorsanız, yatırım gözüyle o hisseye bakmıyorsanız da şu metodu sergilemelisiniz. Bunu her zaman dile getiriyorum. Yani hisseniz arkadaşlar yine yedinci, altıncı, yedinci, sekizinci tavanlarda sürekli kademeleri iki, zaten size fazla hisse de vermez arkadaşlar bu tür eşit dağıtımlarda. yirmi tane, yirmi beş tane, otuz tane, bazen on beş tane bile verebiliyorlar. E, örnek verelim, yirmi tane hisse size verilmişse ilk önce üç tane, sonra iki tane, sonra atıyorum dört tane, beş tane, o şekilde kademeli kademeli satış yaparak arkadaşlar hem paranızı garantiye alın. Çünkü hisse düşüş gösterdiğinde sizin kendi ana paranızı da bir şekilde kurtarmanız gerekiyor. Yani kaybetmemeniz gerekiyor. Borsada arkadaşlar kazanmanın tek formülü kaybetmemektir. İkinci formülü de arkadaşlar sabretmektir. Bunu da uzun vadeciler ve uzun yatırım yapan insanlar için söylüyorum. Ama birinci bizim sloganımız ne arkadaşlar? Borsada para kaybetmemektir diyoruz. Yani kazanmak zaten amaçtır ama hedef arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle paranızı kaybetmeyeceksiniz. Ana paranızdan hiçbir zaman arkadaşlar kayıp yaşamamanızı diliyorum ben. O yüzden takip etmeye çalışın beni. Ben de elimden geldiğince arkadaşlar teknikler, işte yani çeşitli özellikler, halka arzla ilgili ya da yatırımlarla ilgili arkadaşlar finans konularında kendimce araştırmalar yapıyorum. Ve sizlerle arkadaşlar görüş ve fikirlerimi paylaşıyorum. Sizin de elbette fikirleriniz vardır. Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Hakaret içerikli olmadıktan sonra insanı bir şekilde bir şeyler siz de paylaştıktan sonra ben de sizlere cevap veririm. Yani bir şekilde birbirimizi aydınlatmış oluruz diyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum ve bol kazançlar diliyorum dostlar.